Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün favela bomba taktiklerini göstereceğim size. <clears throat> Kanka şeye geçsene abi. Şey, lastiğe geç.
Tam lastikteyim şu an. Lastikteyim mesela arkadaşlar, gerçekte mesela A kapı kesiyorum şu an lastikten.
Evet, bakın beyler, şura önce şu yeşil yere dayanıyorsunuz. Önce bomba alıyorsunuz ve şu orta, tam şu orta kısmına eğimi ortaya alıp atıyorsunuz.
Kanka ben lastikteyim, sen ortaya attın. Ama bak bu da oto taktiği olsun, gelin.
Hakikaten öldür lan.
Bak tam şuraya düştü bomba. İzi niye yok?
Bomba tam şuraya düştü. Öldür, öldür kanka. Dur sniper alayım da tam şuraya düştü.
Kanka lastiğe at. Bak hatta istersen benim nerede olduğumu gör.
Ha.
Sen nerede doğdun?
Dur geliyorum oğlum.
Ya o az önce attığı bomba da otoya atılan bomba. Yani şu mavi giriş kapısı var ya.
Şuraylaydı. Şuraylaydı bomba. Tam şuraya geldi.
Şurada. Şura.
Şimdi o zaman şimdi lastiğe atalım kankam.
Bak ben lastikten A kapı kesiyorum şu an mesela.
Öncelikle şuraya çıkıp eğimi tam şu telin üzerine alıyorsunuz. Tam çaprazına ve atıyorsunuz.
Evet.
Yani
Biraz bomba havada patlıyor ama artı 4 olduğu için gene de öldürüyor.
nerede patladı kanka?
Bir tık yanlış attım. Bak gel göstereyim.
Eğim biraz kaydı. Kusura bakmayın.
Bak tam bıçağı vurduğum yerde patladı. Şurada tam üstümde patladı.
Oğlum çok iyi bir şey yapıyorsun.
Yerde patlamadı yani. Havada patladı. Bak ben burada böyle yapıyordum. Burada böyle A kapı kesiyorum.
Zaten havada patlaması lazım kanka. Birinci burada patlıyor. Birincisi zaten bir de patlıyorsa diğer ikisi de patlıyor.
Nereye geçeyim?
Lastiğe geç kanka. Lastik demiş.
Niye lastiğe?
Ortaya geç ortaya.
Mesela otoya attın zaten gözüktü bak. Mesela sarıda duruyorum bak.
Hayır, öldüğünü görsünler oğlum.
Sarıdan bak beni izle. Ha, iyi tamam. Bak tam şuradayım Barış, bak iyi izle. Elimde de hazır sniper'ım var Kar 98'in. Bak burada kesiyorum.
Ben atıyorum beyler, gördün mü? Şey yeşil yere geçiyorsunuz. Eğimi ortaya alıp ki ben alamam şu anda. Alıp atıyorsun. Bakın atamadım ama şey. Tamamdır.
Ben niye verdim bombayı?
Gel. <laughs>
Vur beni abi vur.
Kanka koşmana gerek yok kanka.
Vuracağım ya ben daha yapamadım ha.
<laughs> Kanka bomba niye de oraya gitti ben onu anlamadım.
Oğlum her zaman yaptığım taktiği şimdi yapamayınca şey oldu abi.
Ben atabilir miyim lan acaba? Sen bir geç istersen. Neredesin?
Bu arada ikili bomba için de geçerli kanka bu.
Biliyorum biliyorum. Çünkü ikili bombanın menzili uzun. Öbür bombalar da olmaz.
Geçtim kanka ortadayım.
<laughs> Tamam kanka. Bunu saymayalım.
Hala ona.
<laughs> Kanka. Tahtayı çarptı oradaki. Yani. Lan sen niye beni öldürdün?
Ha pardon.
Sen geçsene, sen atacaksın.
Pardon oğlum.
Sen geç kanka.
Bomba var zaten. Ağzını sıçtım.
Bekle. <laughs> Sen eğimi ayarla kanka.
Kanka şeyde misin?
Bak bu ikili bombanın biri bile öldürür beni. Çünkü tam buraya geliyor.
Böyle kanka olacak mı?
Tam çıkış yerine.
Ama lan nereye gitti bomba?
<laughs> Şuraya düştü. <laughs>
Ne abi ikide sıfır küfür edeceğim ama. Abi her zaman yaptığım taktiği burada yapamıyorum ya.
Arkadaşlar gerçek oyunda böyle yapmayın. <laughs> Evet. Buraları keseceksin mi kesmeyeceksin mi kanka?
Yok oğlum ya kesinlikle. İşte olay bu baba. Demek ki
Sen başka yerden attın değil mi?
tam tepesine vurma kanka gel. Bak yaptığım hata neymiş sana söyleyeyim. Tam neresi kanka?
Sen şu an neredesin?
Burada.
Dur ben öldüm.
Attığım bomba bak yanıma gel kanka.
Şu yeşilde sırtını verip
Şuraya gitti. Şuradan buraya gitti. Hafif şuraya almak lazım senin. Hafif yukarı almak lazım.
şimdi geçeyim kanka.
Şimdi dur kanka bir bomba taktiği daha var. Bunu yapabilirsem çok çok mükemmel olur. Kanka şimdi şey var ya, kapı var ya kanka, kapı.
Ne kapısı?
B kapı. B kapıdan bekle kanka şurada.
Ben nerede durayım kanka? Burada bekliyorum.
Şurada bir dur. Bir dur kanka.
Bak görürsen vururum ama.
Şimdi beyler.
Çünkü amaç o, göstermeden adamı öldürmem.
Şimdi zaten vurma kanka. Önce yanlış olanı göstereyim. Şimdi ben birçok oyunda duruyorum. Şöyle geliyor adam şurasına bombayı atıyor. Adam vurdu. Bu yanlış olanı.
Bak ben seni görürsem vururum. Öyle düşün. Göstermeden beni öldürmeye çalış.
Şuraya geçiyorsunuz beyler. Şu taşların yanına geçiyorsunuz. Şimdi şu lekenin oraya mı alıyorsunuz? Aynen yok. Şu ağacın şu yapraklarına herhalde. Hadi yanlış hatırlamıyorsam.
Yukarıdan atacağım.
Beyler attığım bomba vurma.
Kanka. Bak bak şurada. Şuraya düştü.
Buraya gelen adamı öldürür. Evet. Ya şeye geçelim mi kanka? Bir dakika.
Tamam sen bir de başka bir yerde.
Attım. Selam arkadaşlar, şimdi Safranbolu'dayız. Kanka yerine yok. Atacağım yeri göstermeden önce arkadaşımın durduğu yeri göstereyim size. Arkadaşım burada duracak. Benim atacağım bomba.
Buradan mid kesenler var ya böyle rekabetçi de falan sinir olduğumuz böyle geçerken korkuyor.
Aynen, rekabette çok kesinlikle.
Tam orada duranların öldürmek için bombayla. Ama sadece ikili bomba oluyor bu taktikler.
Aynen.
Onu da söyleyelim.
Şuraya değil. Buraya geçiyoruz. Hafif. Ondan sonra şu camiyle şu taş arasında eğim alıyoruz, şuraya atıyoruz bak. Hazır mısın kanka?
Yapıştır.
Attım. Yani ölmese bile canı
Kanka bu sefer kötü gitti. Niye çünkü söyleyeyim mi? Gel. Gel.
geliyor.
Gel. Hani biz normalde direkt hiçbir yerden sekmeden buraya geliyordu ya bomba.
Aynen.
Bu sefer kanka buradan sekip burada patladı. 7 canım var.
O iyi lan.
Bir daha dene.
Beyler bu fail olmadı da bu olmadı.
Fail fail fail.
Fail.
Fail. Evet 7 canım var. İstersen beni öldür.
Zaten dur seni öldüreyim kanka.
Çünkü full can alabiliyor. Ben short'tayım.
Canım nerede?
Gel. Tamam kanka dur ben geçeyim de sana söyleyeceğim.
Tamam.
Bekle bekle. Tamam kanka yallah.
Tamam kanka. Tam şuraya veya şuraya. Atıyorum.
At kanka.
İki kişi.
Evet.
Bu.
Lider katili.
Demek ki eğimi hafif yukarı kaldırmak lazım.
Tamam bak gel koş koş göster. Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Gene duvardan sekti.
Öyle olmak lazım demek ki.
Ama işe yarıyor.
Bak vurma kanka, geliyor bak vurma.
Bak kanka. Tam bak. Tam şurada patladı bak. Şurada bak. Şuradan sekti.
Onu nasıl attın? Ve sana da göstereyim kanka.
Tam buraya düştü. Ne?
Bak nasıl attın sana da göstereyim kanka. Şuraya geçtim ya kanka.
Hı.
Şurada. Burada değil. Buradan atınca olmuyor. Buraya geçiyorsun. Eğimi şu iki şeyin arasına alıyorsun. Eğimi biraz yukarı alıp şuraya atıyorsun. Buraya. Eğimi hafif yukarı al.
Bir geç deneyeyim hele. Ben atamayacağım ama.
Sen at kanka. Geçtim. Güzel attın ama artık olduğu için
Nerede? Kaç can kaldı? Nerede patladı bomba?
şu
Kötü attım oğlum. Ben burada patlattım. Neyse arkadaşlar diğer şeyimize geçelim.
diğer taktiğe bakalım. Devam edelim.
Dur kanka.
Yani
Ben bir tuvalete gideyim. 2 saniye sürer.
Allah belanı vermesin abi videoda. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Kafana vurayım mı?
Şimdi Safranbolu'dayız ve arkadaşlar yine burada burası neydi lan? Burası unuttum. Kesinlikle miydi? Neydi?
Long balkon deniyor ya. Pitin üstü işte.
Balkon işte balkon. Arkadaşlar böyle beni bekliyor. Ben de bir 4 tane çizgi var. Şu çizgiye geçiyorum. Bu çizgiye dayanıyorum. Şu pencere ile baca arasının ortasına eğim alıyorum. Eğim yok. Şöyle geçiyorum. Pencere ile baca arasına eğim alıyorum. Ve atıyorum.
İntikam.
Bu kadar.
Oğlum çok güzel lan.
Oğlum bu bomba taktiğini bulanın elini öperim ha. Yani şu iki
Bombanın nerede patladığını göstereyim mi sana?
göster kanka. Ben de videoda. Videoda şöyle.
Tamam. Şurası. Tam şu kapı önünde şuraya geliyor.
Tam burada patladı.
<laughs> Pardon. Gençler bize ben gene deneyeyim. Ben videodan önce denedim arkadaşlar. Ben yapamadım. Niye bilmiyorum.
İkincisi senin elin bomba açık değil. Bu bir. İkincisi ben sürekli bomba kullanıyorum. Öğlen senden bir iki adım daha önlüyüm kanka.
Geliyor kanka.
Tamam at.
T.
Gördün mü? Kanka bomba tam şurada patladı.
Gördüm gördüm yukarıda.
Öldürdün yok lan.
Şimdi öbür taktiğe geçelim. Bir daha deneyeceğim mi?
Hadi. Beyler sizin için bir kez daha deniyorum. Aynı rahatlatıcı video gibi. Öyle değil mi kanka?
Bak kanka attın ya, attıktan sonra direkt buraya doğru ki patladığım gözüksün.
Ben neredeyim lan?
Geldim işte oğlum bak. Gene aynı yerde duruyorum. Tam bombayı attıktan sonra
Kankam kör oldum. Beyler ben kör oldum. Aynı yere bir daha atıyorum.
direkt koş attıktan sonra.
Sana da bomba patladı ki.
Gördün mü bak. Bak. Aha tam orada doğdum bak. Şu yazı var ya kanka bak.
Burada patladı.
Bu sefer şurada patladı. Biri burada patladı.
Oğlum ben bu
Biri de sekip burada patladı.
<laughs>
Hadi şimdi öbür taktiğe geçelim.
Tamam, öbür tahtaya geçiyoruz. Biz öbür tahtayı öğrendik, hemen geliyoruz.
Konuşursa keser misin?
Keserim. Arkadaşlar bir fare bir taktik, bir bomba taktiği daha buldum.
Tamam hadi baş.
Arkadaşlar burası short değil mi kanka? Short'ta geçin.
Hı hı. Kısa ya da kısa.
Kısa ve short aynı şey. Ondan sonra ben eğlendim. Buraya dayandım. Tam şuraya bomba. Kapıyla taşın arasına atacağım. Yani şuraya herhalde. Attım. Aynen.
Fail.
Bir tık daha üstü.
<laughs> Altı canım gitti.
Geliyorsun da ben bu failleri koyacağım. Nasıl? Oğlum ben bu failleri koyacağım. Harita düzgün.
Koy koy.
Geçtin mi kanka aynı yerine?
Geçtim.
Tam şuraya mı? Ah.
Bak kanka taşın çaprazını at. Bir tık üstü.
Aldım aldım, öyle yapsın sana kanka. Şimdi atıyorum.
At şimdi.
Yanlış.
Kanka sen oyunu bilmiyorsun. Sen bir beni öldür, ben deneyeyim. Öldür.
Ya oğlum dur, ben videodayım, gerizekalı yapma.
<laughs> Kanka mükemmel.
Videodayım oğlum ya.
Oo, çok uzakta doğdum lan. Sen geç oraya kanka.
Geçtim.
Ama arkadaşlar şimdi sizinki diyelim Barış'ınki artı 4, sizinki diyelim artı 0 ya. Sizinkinin menzili daha az olduğu için onun attığını birazcık daha üstüne atarsanız olur. Geçtin mi kanka?
Aynen at. Beyler bize de deneyerek bulduk bu taktiği.
İşte bu kadar. Benimki artı 0 gene de öldürebiliyorum. Ben öğrendim.
Easy. Bak favori taktiklerini geçiyor.
Yani diyelim oyunun başında B gidip direkt bıçla B rushlayıp adamlar short rushladığını düşünüyorsanız direkt bu bombayı atıp kill alabilirsiniz.
Aynen. Bak.
O yüzden bence güzel bir bomba.
Kanka geç aynı yere, ben son kez deneyeceğim.
Ha sen istersen Discord'dan yayın aç. Ben izleyeyim onu da.
Kanka dur, atıyorsun zaten sana, atayım mı?
At kanka.
Dur lan bir daha bakayım. Şöyle şuraya doğru. Getirdim bir tık daha yukarı.
Kankam sen yapamıyorsun. Sen havada patlatıyorsun. Ama 3 canım kaldı.
Oradan gelen bir zaten arası yeter. Harbi 3 tane kalmış lan. Adamlar neyse bilim yok ya. Seviye olmasın yani.
İntihar eder. Tamam geç. Bak kanka Discord'dan yayın aç.
Evet Ram. Zula. Kolay.
Bekle, bekle, bekle. Bak geçtim mi oraya?
Böyle videodayım ama.
Bak hayır orada değil bak biraz daha sağ. Bak taşın oraya getir tam eğimi. Aç biraz yukarı yukarı yukarı. Sol. Oo çok yukarı. İndir şimdi aşağı. Hafif. At. Ben öldüm. Bu kadar.
Demek ki tam. Aynen.
3 canım olduğu için değil tam dibimde patladı.
Aynen.
Mesela bak sen geç.
Ben yayın açıyorum, izle. İstersen bunu videoya da koy.
Hayır lan koyayım. Dur bir dakika.
Zula şeyim gözüküyor mu?
Dur bir saniye. Bir saniye. Geçtim. Hop hop. Evet izliyorum kanka.
Bak şimdi sen şuraya attın değil mi tam?
Aynen.
Bak benimki artı 0 olduğu için bir tık daha yukarısına. Kaç can kaldı lan?
Oğlum lan. Can oğlum.
Ne?
Bir can. Vur.
Bir can. Ya işte onu biraz pratikte tam öğreniriz.
Aynen. Şimdi ben son kez deneyeceğim olursa olur olmazsa olur.
Bak kanka yayını izliyorum bak canım bu sefer 100. Demin söyleyenler kesin olur. Canı 3 de o yüzden öldü diyenler olur.
Tam şura değil mi kanka? Şura.
Bak kanka dur dur izleyeceğim dur bekle. Bak bombayı al eline al bombayı.
Tam şura değil mi işte?
Tamam sen al bombayı. Bak biraz yukarı biraz aşağı. Biraz aşağı. Azıcık daha aşağı. Azıcık daha at. Çok aşağı indirdim bu arada.
Ama öldü.
Yeah.
Yani beyler her türlü ölüyoruz.
Anladın? Tam kıçımda patladı.
Tam şurada. Tam eğimi şuraya alıp sıkacaksın. Sen kapıyla <clears throat> totem bitimi.
Aynen öyle.
Diğer taktikleri
Ya o bu. Bay bay.
diğer bomba taktiklerine de geçelim, vurma. Lan hiç vurmaya dedik. Diğer bomba taktiklerini de söyleyelim. Safranbolu'da. <clears throat> Bu beyler bu son taktiğimiz. Double Door'dan aşağı bir adama nasıl bomba atılır? O taktiği göstereceğim sizlere. Şimdi şu buradan siyah kutuya geçiyorsunuz abi. Şu siyahla siyah çizgiyle şu siyah çizgiyle şunu birleştiriyorsunuz abi. İyice. Şuraya da şuraya da atıyorsunuz.
Yok kanka tam olmadı ama sen bilirsin.
Tamam hadi de tam bir tık daha yukarısı.
Olmadı kanka. 80 can. Oy.
Oha çok iyi vurdum ya. Geç oğlum sen ne geçsen o kadar.
Bu arada ne heyecanlan yapamayanlar da var. Ben şu an heyecanlandım. Niye?
Ben sana gösteririm kanka. Direkt vurma.
Vurmuyorum ki atıyor oğlum.
Bak çık oraya. Bak al eğimi oraya. Yukarı yukarı yukarı. At.
Daha fazla yukarı.
At.
Biraz çok.
At. At kanka.
Beyler tam benim olduğum evime geldiğiniz anda atıyorsun.
Ağzımın içinde patlar. İlk bomba iki can bıraktı.
Adamın ya yüzünde patlar, ya kıçında patlar, ya dibinde patlar. Onu eğiminize bağlı. Yani kanka videoyu bitiriyorum, vurma.
Tamam.
Beyler abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu tür taktiklerin gelmesi için 5 like istiyoruz. Öyle mi kardeşim?
Aynen.
Hadi bye bye.